Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Eğitim Filo Komutanı Tümgeneral Takahiro Nishiyama ve beraberindeki heyet Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'ni ziyaret etti. Dünyanın en büyük İHA SİHA üreticilerinden Baykar'a uluslararası ilgi büyüyerek devam ediyor. Japonya Eğitim Filo Komutanı Tümgeneral Nishiyama ve beraberindeki heyet Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezi'ne geldi. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Japon heyete çalışmalar hakkında bilgi verdi. Baykar'dan ziyarete ilişkin yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Japonya Eğitim Filo Komutanı Tümgeneral Takahiro Nishiyama ve beraberindeki Japonya Deniz Kuvvetleri Heyeti Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Merkezimizi ziyaret ettiler. Kendilerini ağırlamaktan dolayı memnuniyet duyduk.